Evet arkadaşlar. Bugün elektrik tesisatı yapıyoruz. Burası TOKİ şantiyesi. Yalnız çalışıyorum. Bir arkadaş vardı ama bir yere kadar gitti. Birazdan gelir o da. Bunların alçıları yapılacak. Tavanlar kaplama geliyor. TOKİ'lerde biliyorsunuz. Alçıları çocuk yaptı. Biraz kötü yapmış ama. Arkadaşlar. Vay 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 vay. Vay vay. Buralara sigorta kutuları gelecek. Bu şekilde yaptık. Anten prizi var burada. Burada komütatör devresi var, yani ikili lamba. Tavanlarda. Bu şekilde. Banyo. Tavan kaplaması olacak.
Malzeme almaya indim de bir video çekeyim dedim aklıma gelmişken. Üst katta çalışıyorum normalde de. Üst katta kırım yapıyorum. Şu an çatılar yapılıyor. Alçı hazırlığı başladı. Bir fayanslar, fayans diyorum. Alt, bodrumdaki alçılar yapılacak. Kasalar vardı bir yerlerde ama nerede? Alçılarını yapacağız akşam üzeri. Bazı yerlerin alçıları var ama eksik olan alçılar var. Onları yapacağız, tamamlayacağız. Buradaymış. Bu şekilde arkadaşlar. Bak. Bir ev nasıl oluyor görün bak. Ne kadar zorlayıcı işlemlerden geçiyor değil mi işler? Bunlar kırıldı, inişleri yapılacak. Son daireden mi başladım? Evet, yok, birinci daireden başladım. Sol birden başlamıştım. Burada lazım olacak olan malzemeler. Buradan bu şekilde bunu buraya sabitleyeceğiz. Altına kasası gelecek, alçısı yapılacak. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İnişler yapılacak. Anahtar devreleri. Şimdilik bu kadar yeterli.